Mutfakta lavabonun tepesinde oturan kadınla öpüşen bir çift, kapı açıldığında şaşırır ve koca, korkarak ayrılır ve tornavidayı alır ve lavabo borusunu tamir ediyormuş gibi yapmak için dolabı açarlar. Koca mutfağa girdiğinde karısına her şey yolunda mı diye selam verir ve karısı sevgilisini Pedro isimli kapı komşusu olarak tanıştırır, el sıkışarak selam verir, karısı ise komşusunun gelme sebebini anlatır. Kocası Jonathan bunu garip buluyor çünkü ayrıldığında her şey normaldi ve komşusunun kiralık bir koca gibi bu işlerle uğraştığını duyduğunu ve Pedro'nun onu kurtardığını söyledi. Jonathan komşuya işin ne kadar olduğunu sorar, ancak Pedro bu onarımın ücretsiz olacağı için endişelenmesine gerek olmadığını söyler ve bugün ücretsiz olduğunu ve ihtiyacı olursa lavabo bakımıyla ilgileneceğini ekler. Evin elektrikle ilgili kısmı ve aldığı her şey sadece bir telefon görüşmesi, veda ederken kullanılmış tornavidayı geri vermesi, sevgilisinin çalışmasını övmesi ve ona iletişim kurmanın güzel olduğunu söylemesiydi. Daireden çıkıp kapıyı kapattıklarında karısı iyi olduğunu, her şeyin yolunda gittiğini ve sevgilisi gülümseyerek kocasının bir şeyden şüphelenmediğini soruyor mu? Kocasının bir aptal olduğunu ve kesinlikle onların bahanesini kabul ettiğini söyleyerek reddediyor. Pedro ona bir öpücükle veda eder ve daha sonra görüşüp görüşemeyeceklerini sorar, Pedro onaylar ve ayrılır. Daha sonra, Jonathan cep telefonuna bakarak yatakta otururken, karısı odaya girer ve kocasından cep telefonuna bakmasını ister, çünkü o, az önce açılan ve çok güzel kıyafetleri olan küçük bir mağazaya bakıyordu. Ve az önce kocasına onun resmini gösteren ve o elbisenin ne kadar güzel olduğunu öven ve belirten bir elbise gördüğünü söyledi. Arkadaşınız kabul ediyor. Mutlu bir şekilde üzerinde iyi görünüp görünmeyeceğini soruyor ve evet diyerek başını sallayarak onaylıyor. Sonra karısı ona bakar ve ondan o elbiseyi almasını ister çünkü o uzun zamandır yeni elbise almamıştı ve kendini daha güzel hissedecekti. Karısı kısa süre sonra bir süre beklemekten şikayet eder ve Jonathan'ın ona cüretkar bir hediye vermesinin üzerinden çok zaman geçtiğini söyler, ancak eşi onun parasının kalmadığını iddia eder. Karısı bu hep böyle, az var biraz bekle bak zormuş, hiçbir şey istememiş, hediye istediğinde de yolu yok demeye başlar. Zavallı arkadaşı, kollarını kavuşturup kaşlarını çattığını görünce işlerin daha iyi olacağını, ondan biraz sakinleşmesini istediğinde, gelecek ay satın almasına izin vereceğini ve bunun mümkün olup olmadığını sorduğunu söylüyor. Sevkiyatla ilgili bir sorun olduğunu ve biraz geç olacağını söylüyor. Endişeli bir şekilde geçen hafta aynı şey olduğu için nasıl olduğunu ve nasıl olacağını ve işlerin kendisi ve faturaları için çok kötü olduğunu soruyor. Geç kaldı ve çocuktan bunu yapmamasını ister. Ancak hattın diğer ucunda teslimat gecikmesinin kırk gün olacağı bilgisi verilir.
İnanmayan Jonathan, kırk gün içinde kapıları kapatacağını açıklıyor ve bunu kendisine yapmamasını istiyor ve sevkiyatın belirlenen tarihte ulaşması için ne yapabileceğini görmenizi istiyor. Daha sonra eve geldiğinde karısına selam verir ve onu salondaki kanepede oturmuş televizyon seyrederken bulur. Karısı ona bakmadan adını söyleyerek selam verir ve izlemeye devam eder. Kısa süre sonra kocanın dikkatini çeker ve buna ihtiyaçları olduğunu söyler. Konuşmak. Endişeli karısı ona bakar ve ne hakkında konuşmaları gerektiğini ve neden bu kadar ölü göründüğünü sorar. Jonathan işte çok fazla sorun yaşadığını, sevkiyatla ilgili sorunlar yaşadığını ve ne yazık ki malları zamanında teslim edemeyeceğini açıklıyor. Karısı ona bakar ve ne sorar? Çalışmaya başladı ve en azından ev faturaları ile ilgilenmesi gereken evin erkeği, sağlayıcısıydı. Jonathan, karısının sinirlendiğini görünce sakinleşmesini ister ve bunun için mi evlenmediklerini sorar. Evlilikte acıda, sevinçte, hep birlikte arkadaşlıktır. İçinde karısı ona tekrar bakar ve onunla evi paylaşmak için evlenip evlenmediğini sorar, bunun için doğmadığını söyler ve Jonathan'dan bir şeyi anlamasını ister, faturaları zar zor ödediğini ve bugünlerde reddettiğini söyler. Ona bir elbise vermek istiyor ve şimdi çalışmasını istiyor ve onunla dalga geçtiğini söyleyerek ona bir iyilik yapmasını istiyor. Jonathan sevgisini çağırır ve Tanrı'nın sevgisini, sadece bir ay süreceğini ve kırk bir ay çalışmanın ona neye mal olacağını ister. Hala kocasının söylediklerine inanmak istemiyor ve şaka gibi geldiğini söyleyerek ciddi olup olmadığını soruyor. Onun kuaföre gitmesi için parası bile yok ve şimdi ona çalışmaya başlaması gerektiğini söylemeye geldiğini, ortağına yorgun olduğunu, o evden ayrılmak istediğini, istemediğini söylediğini söyledi. O evlilik artık ona şirketiyle ilgilenmesini, orada kalmasını ve yorulduğu için istediği gibi yapmasını söyler. Kocası ona bakar ve nasıl olduğunu sorar. Hoşça kal diyor. Odada bavulu kapatırken, o vasat hayattan bıktığından ve artık hesabı bölüşmek için çalışmak zorunda kalacağından şikayet ediyor. Bunu hak etmediğini ve çok daha az bu durum için doğduğunu söylüyor ve onu aramaya başlıyor. Sevgili Pedro ona her şeyin yolunda olup olmadığını sorduğunda ve hattın diğer ucundaki sevgilisi her şeyin yolunda olup olmadığını sorduğunda, onaylıyor ve onunla konuşması gerektiğini söyleyerek evde olup olmadığını sormaya başlıyor. Pedro bunu onaylayınca bunun iyi olduğunu çünkü uğrayacağını ve uzun sürmeyeceğini söyleyerek vedalaşacağını söylüyor.
Söylediklerine inanmayarak, o evde sahip olduğu her şeyin ne olduğunu sorar, bir şeyleri ödemek için faturayı bölüştürür, çalışmak zorunda kalır, vedalaşır. Bir saat sonra kendini Pedro'nun evinin önünde bulur ve onu bir öpücükle karşılar ve her şey yolunda mı diye sorar, evet der ve onu özlediğini söyleyerek ona sarılır. Aşağıya baktığında yanında bir bavul görüyor ve seyahat edip etmeyeceğini soruyor. Eşyalarının bavulda olduğunu çünkü kocasının o çöpünü bıraktığını söylüyor. Pedro gerçekten yapamayacağı konusunda onu uyardığını söyler ve kabul eder, sevgilisi ona bakar ve sorar, nerede kalıyor? Kocasından ayrıldığı ve ikisinin birlikte yaşaması için eşyalarını getirdiği için evinde kalacağını söyledi. Pedro bunu reddeder ve bir şeyin kalma şeklinin bir şey olduğunu söyleyerek beklemesini ister, ama onun evinde kalmamak, itibarını kaybetmek, sevgilisine, Jonathan'ı terk ettiğini ve başka hiçbir şey olmadığı için nasıl orada onunla kalamayacağını sorar. Nereye gideceğini söyler, Pedro bunun kendi sorunu olduğunu söyler ve eşyalarını ikisinin birlikte kalacağını düşündüğü için getirdiğini söyleyerek karşılık verir. Pedro onun sorunu olduğunu söylüyor ama orada evinde kalmayacağını ve içeri girip kapıyı yüzüne kapattığını, onun evinde kalabileceğini düşündüğü için deli olduğunu söyleyerek kendini mazur görüyor. Onun içeri girdiğini görünce bavulunu yere düşürür ve umutsuzluğa kapılır. Çünkü gerçek aşk sana asla acı çektirmez çünkü sevenler özen gösterir ve hayal kırıklığına uğratmazlar. Mükemmeli aramayın çünkü kimse mükemmel değildir. Sadece sana değer verecek birini ara.